İlelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde en sancak.
Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir.
Mertebelerden biridir hür yaşadım, hür yaşadım. Hangi çocuk bana dediğini böyle şaşırırım.
İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır.
Arkasına gelin var, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var.
Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin.
Benim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Şehra fışkıracak toprağı sıktan şehra.
Bu imkan ve şerait çok namsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasız çarkın.
Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş.